Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? İnşallah iyisiniz. Allah size gözyaşı hiçbir zaman nasip etmesin. Mutluluk ve neşe size nasip etsin inşallah. Siz iyi olduğu zaman ben kendimi çok iyi hissediyorum. Gerçek kötü olduğu zaman ben de kötü hissediyorum. Benim de enerjim düşüyor. Ben de böyle yorgun kalıyorum ve baş ağrım tutuyor inan ki. Ee, onun için her sefer sizin falınıza baktığı zaman biraz sabırlı olun. Ben evde değilim, tatildeyim. Allah'ın izniyle eve geldiği zaman hepinize bakacağım canım. Ve sadece sabır istiyorum sizden. Böyle yavaş yavaş ben de iki sene evin içinde kaldım. Bayağı sıkıldım ve biraz dışarı dedim çıkayım. Abone olmamışsa abone olmayı, YouTube'da Falcı Anne'de ve zil bildirileri açmayı ve beğenmeyi unutmayınız canım. Ben bakayım size gene. Bismillahirrahmanirrahim. Genel bir faldır, topludur. Kim açarsan onundur. Kendinize açabilirsin, çocuğunuza, kardeşlerinize. Kime açıyorsan bak size göstereyim. Önce siz bakın ve ben sonra bakacağım Rabbimin izniyle canım. Belki aranızda biri var gibi. Sıkıntılarınız dökülüyor hanenin dışına kadar inşallah çıkıyor hanede. Hanede biraz sıkıntı var, bayağı sıkıntı sorun var. Size ay çıkmış ve on yedilik bir vakit çıkmış. Bir dilek dilemişsiniz, istiyorsunuz hem de ikidir. Bu iki dilekleriniz on altı on yediye kadar yani gerçekleşecek ama bu on altı on yedi ay olabilir, gün olabilir, hafta olabilir, saat olabilir. Bilmiyorum hangisinden gerçekleşecek. Bana mesajdan yazarsınız Allah'ın izniyle. Ee, için çok karışmış bir kişinin böyle bir sürü karışıklar yaşıyor ve e, duyguları alt üst bir kişi görüyorum. Ve uzun boylu bir kişi oturmuş sandalyenin üstüne, sanki kumral ve beyaz tenli gibi görüyorum. Buradan oturmuş çok iyi düşüncelere sahip bir kişidir. Ama sanki evli bir kişiyle birliktedir. Kendisi de evlidir. Bu da kendisi de evlidir. Evli bir bayanı da seviyor. Erkektir. Bu erkek de iki şeyin arasında kalmış. Böyle sanki bir odaya sıkışıyorsun ya, hapse koyuyorsun. Yani elden ayaktan çıkmıyor. Bu tarafı çok seviyor. Evli bayanı terk edemiyor. Arkadaşım terk edemiyorsun. Karısından da vazgeçemiyorsun. İçinde kalmışsın ve seviyorsun. Nasıl yapacağını maddi durumun da o kadar yok. Böyle içinden sıkışıp kalmışsın canım.
Kendine dikkat et arkadaşım. Senin bir yılanın var. Sanki senden bir şeyler duymuş, senden şüpheleniyor. Biraz dikkat etsen iyi olur sizin için canım. on altı çıkmış size şey bu. on altı da bu on altı da iyi uğurlu bir sayındır. Uğurlu sayındır canım. Ee, bakalım ne çıkacak. Küçücük bir penceredir. Oradan bir haber alırsınız. Haber de karışık bir haberdir. Böyle karışmış sanki iki kişi tartışmış, sen de araya gireceksiniz böyle. Bir gelindir sanki bozulmuş, nişan bozulmuş gibi bir şeydir. Araya girersin, e, oradan böyle onları düzeltirsin. Çünkü senin de sanki sen akraba olabilir, tanıdık olabilir. Sen de biraz onlara üzülüyorsun çünkü canım. Biraz üzüntü çekiyorsun onlar için canım. Bir küçük yaşlarından bir iki kişi görüyorum. Bu kişiler böyle çabuk büyümeyi istiyorlar ve çabuk büyüsen, çabuk evlensen, çünkü çok zor günler geçiriyor ve zor şartlar altındadır. Bunlar da sanki sosyal hayatları sıfır gibi görüyorum. Bir de R harfi çıkmış, C harfi çıkmış. Bu insana onu çok seviyor biridir. Bir erkektir, onu seviyor ve ya soy isminde ya isminden çıkmış burada canım. Kimse yazabilir desin benim. Birisi kafanı koymuş yastığın üstüne, bir türlü yatamıyor ve vicdan azabı sanki çekiyor ve sadece o vicdan azabından bilmiyor ne yapacağını, çok pişmanlık çekmiş. Ve çok pişmandır ama bir türlü iş işten geçmiş, bir türlü diyor ki bu insan bir daha benimle konuşmaz. Ve bir daha benimle hiç şey yapmaz, bir daha benimle yani ağzını açmaz. Öyle deme, gene sen konuşursan gönlünü alabileceksin ve gönlünü alırsın. Ve hayırlı çok güzel bir kapıda önündedir. Bu hayırlı kapıdan da Allah'ın izniyle iyi bir müjde alırsınız. Ve buradan bir araba almayı düşünüyorsunuz. Ya motordur, ya arabadır, ya evdir. Buradan görüyorum. Senin yıldız ve ay çıkmış sana. Ay ve yıldız ikisi de çok güzeldir.
Bir kartal görüyorum maşallah, bir kişi seni aya böyle kartal gibi delikanlı ve cesaretli bir kişi, bir dul arkadaşımızdır, karşına çıkacak ve onu ayakta tutacak ve destek olacak. Hem maddi hem manevi dürüst bir kişidir. Sen sonunda mutlu olmayı hak ediyorsun canım. Görüyorsun. Biri de böyle sanki kuru kafa gibi çıkmış. Gözü böyle ufaktır. Yüzü de geniştir. Bu da sürekli gözü sizin üstünüzdedir ve gözü üstünüzden bir türlü çıkmıyor. Ailenizin içinden sanki darma duman olmuş ve e, aile dağılmış gibi. Aile dağılmış ve yuva yıkılmış gibi bu kişi sebep olmuş. Hem nazar değmiş hem de ağzınla bu yuvayı dağıtmış gibi. Böyle yuva dua dağıtması olmuş. Ve bir iki kızımız inşallah evliliğe adım atacak ve bir isteme kalabalık görüyorum. Nişandır ve isteme gibi biridir. Allah'ın izniyle isteme gibi bir şey görüyoruz buradan. Dilekleriniz Allah'ın izniyle inşallah gerçekleşecek canım. Bakalım tabağınızdan ne çıkacak. Kısada diyeceksiniz, kesiyorsunuz, kusura bakmayın. Ben evde değilim. Ondan böyle mecbur yapmak zorundayım. Bak sıkıntılarınızı döküyorsunuz ve yüklü yüklü bir mal Allah'ın izniyle elinize düşüyor. Bu mal da mirastan gelecek size. Ya piyangoda ya mirastan ya bir yerden ya bir kredidir çekiyorsun. Çok size kar edecek bir şeydir, elinize düşüyor. Hayırlı bak iki tane pencere size çıkmış. Çok güzeldir bu da maşallah. Ve çok güzel olacak, bunu emin olabilirsin. Üç gözyaşı dökeceksin. Bu da iyi bir müjde olmayı ve iyi bir müjde alıyorsun. Ve bir kişi siyah esmer, yani çok siyah da değil, esmer bir kişidir, kiloludur. Sanki böyle bir sizi çekemiyor, sizi kıskanıyor bayağı. Size yakın olabilir bir kişidir, orta boyludur ve biraz kendini korusanız ondan iyi olur. Çünkü biliyorsun ve tanıyorsun bu kişiyi canım. Bayağı tanıyorsun. Buradan da bir kişini görüyoruz. Buradan bir e, ceylan görüyorum. Yani geyiktir, dağ keçisi gibi bir şeydir. Bu da geleceğiniz ve hem evlilik halinden hem de bir mal ve mülk sahibi olabilirsiniz canım. E, çok güzel olur, buradan görüyoruz maşallah. Bir gözyaşın çok duygusalsın ve her zaman duygusallık yaşıyorsunuz. Ve gözünüz sürekli bir gurbette bir kişiyi bekliyorsunuz.
Ve gözlerin o gurbetten böyle acaba nereden, ne zaman, nasıl gelecek, ne olacak düşünüyorsun. Senle sevdiğin bir kişi bir yolculuğa çıkacaksın, köprülü bir yer. Ve köprülü bir yere gideceksiniz ve biraz sanki bir tatil geçireceksiniz. Birlikte mutlu günleriniz olacak ama yasak bir aşktır sanki yaşıyorsunuz canım. Bugün de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. YouTube'uma abone olmamışsa Falcı Anne'de abone olmayı ve zil bildirileri açmayı, beğenmeyi unutmayınız.